Evet. Sağ sol devresi kopan, bozulan matkaplar. Sağ sol nasıl yapılır? Şuradan dinamo mu oluyor bu işte? Kolektör mü? Buradan gelen iki kablo var. Buna ceyran. Şundan gitmiştir. Buradan çıkış. Çıkışları getiriyorsunuz şu ortaya. Biri buna, biri buna. Sağ sol fark etmiyor. Kömürden gelen kablonun bir tanesini buna bağlıyorsunuz. Ee, bundan da bakın böyle bir tane buna çarpaz, yani şase yaptırmamaya dikkat edin. Kömürden gelen kablonun bir tanesi buna bağlanacak. Bundan da buna paralel bir bağlantı yapılacak. Ondan sonra ikinci kömürümüz burada. Kimisinin kömürü burada olur, fark etmez. Kömürden gelen kablo işte. Kömürden gelen kablonun birisi de buna. Buradan da çıkıp buna. En baştakine. Evet, üstünden geçelim. Kömür bir. Kömür birden gelen kablo buraya girdi. Buradan buraya çarpaz. Paralel aldık bir tane. Paralel. Ee, ikinci kömür buradan. İkinci kömüre de paralel buraya veriyoruz. Şuradan gelen şu kolektör mü artık? Şunun içinden çıkan iki yüz yirmi kablo. İki tane kablo vardır onun içinden çıkan. O iki kabloyu da ortaya, sağ sol fark etmez. Ondan sonra düğmeye basınca sağ, bir tarafa basınca sol olacak. Bu sağ sol bozulan e, düğmeler var. Bunların sağ solu bozuldu mu e, zor oluyor, yapılmıyor. Bulamıyorsun da zaten. Ama bu kırmızı aç kapa düğmelerinden yapabilirsiniz.